Merhaba Efe Bulut takipçileri. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Minecraft'ın telefonda oynayışının ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. En son nerede kalmıştık? Size ben ev yapacağım demiştim. Videoda yapmayacağım demiştim. Ve şu anda tam arkamda evim duruyor arkadaşlar. Gösteriyorum. Uhu. Evet arkadaşlar. Buraya daha bu yeni bir ev böyle. Şöyle arkasını da göstereyim. Tam da oraya evi yaptım arkadaşlar. Arkası da böyle bir şekilde oldu. Bu seride arkadaşlar şimdi daha buranın böyle ben alt katına bodrum yapacağım. Bodruma sandık odası yapacağım. Ee, böyle terasımız oldu, ne güzel böyle camdan böyle bakıyoruz. Her yere, köye bakıyoruz. Burada da arkadaşlar sandığımız, ocağımız, şeyimiz var. Bugün arkadaşlar sizinle beraber demir arayışına, elmas arayışına geçeceğiz. Onun için hiç vakit kaybetmeden şöyle. Ben diyorum ki alttan kazmayalım, madene giriş yapalım. Of, buralarda dümdüz olanmış be. Heh, maden. Ah, kömür de buldum. Tamam. Tamam. Şimdi buradan kömür kazaraktan başlıyoruz arkadaşlar. Kömür bize madene girerken gerekiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü meşale gerekiyor bize. Aa, yanımda odun yok. Ha, varmış. Hepsini bir alalım. Ah dur, baltayla kazıyorum. Eğer arkadaşlar üçüncü bölüme eğer yani ikinci bölüme eğer arkadaşlar beş like atarsanız diğerki bölümdeki hedefim, eğer bu bölümde elmas bulursam diğer bölümde Nether kale arayışına geçeceğiz. Çok hızlı bir seri bitmesini istemiyorum açıkçası. Çünkü daha burada oynayacağız. Bence elli altı tane yeterli. Hadi ananı. Ne oldu lan orada? Aa, çok valla herkes yazsın bak, iki dakika on sekizinci saniyesinde ne olduğunu. Ha, şu keselim. Ay ananı, benim ödüm patladı lan. Lan. Oyun beni deli ediyor ya. Daha yaratık falan çıkmadı. Daha kömüre korktum ya. Lan. Ya oyun. Heh, tamam. Hiç mi demir ha? Hiç mi demir yok diyecektim.
Bu da demir. O da demir. Onu da alalım. Şu anlık bize demir gerekiyor. Ne, ne çıktı la? Ha, bu değil. Oha! Kaçıncı katmandayız? Aa dur, konumları açacağım arkadaşlar. Bir saniye. Kaçıncı katmandayız? on dört. E, burada on iki yani. Şu anda elmas çıksa şaşırmam. Net elmas var ya, net. Yani burada elmas çıkmama ihtimali yok ya. Çıkmayacak mı ya? Gerçekten daha ilk dakikadan elmas bulsak bugün bile Nether'a gidebiliriz. Gerçekten yok ya. Çok ilginç. Çok ilginç. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çık. Bu nedir arkadaş ya? Hemen şöyle bir üretim table yapıp şey yapacağım. Lavı kes. Hadi elmas çıksın bunun altında. Oğlum burası gitmedi. Şurayı mı keseceğiz acaba? Lan.
Yok be. Çık çık. Çık ya. Burada elmasın çıkmaz. Ya da burada elmas mı? Burası bizim dur. Yerimiz olsun bura bizim. Bir saniye şuraya bir şöyle koyup burada elmas arayışına geçiyoruz. Hemen burada elmas arayışına geçmemiz gerek. İki dakikada elmas bulmamız gerek. Koy şuraya. Ya burada da lav var bir de ya. Ana. Şey kırıldı. Kazma yapalım bir tane. Da iki tane yapsak daha iyi olur bizim için. Nereye ne koydum şimdi ben? Heh. Şuradan bir başlayalım arkadaşlar. Elmas bulalım. Bitirelim. Vallahi yok ya. on ikinci katmanda elmas yok. Çık lan. Elmasımı isterim. Oyun bana harbi diyor. Ben sana elmas vermeyeceğim. on birinci katmandayım. Lav var. Ama sana elmas no diyor. üç tanecik elmas istiyorum. beş tane de olur. beş tane de olur. Gerçekten vermedi ya lan. Yani şurada elmasın çıkmaması o kadar saçma ki. Oyun kardeş çık artık.
Oyun kardeş ya, neden çıkmıyor ama? Üstlerde falan var mıdır lan? Şimdi üstlerde kaçırırsam eğer. Şunun altında veriyorsun bana. Dur ya, bir kazma yapalım. Bir kazma yapalım. Şöyle. Nikello, tamam. Hadi şimdi veriyorsun oyun. Şimdi senin vermen gerek artık ya. Ama bak onu elmas zannettim. Ödüm patladı. O zaman bana şunun arkasından elması veriyorsun. Şunun arkasından veriyorsun bana elmas. Hayır ya. Sabaha kadar elmas arıyorum. Bitti. Sabaha kadar arayacağım, o elması bulacağım. Neredesin lan elmas? Yeter ya. Aa, redstone çıktı. Allah kahretme. Hayır, şaka gibi ya. Ben de zannettim elmas çıktı. Hayır. Ya. Hayır hayır biliyordum böyle. Heh. Şimdi bu işi eğilerek yapmam gerek. Al şunu, al şunu, al. Şunu. Çıkma lav. Çıkacak lav. Çıkmadı lav. Ah. Miston. Evet, devam. Devam ki, devam ki, devam ki. Hadi şuradan bir elmas. Oyun hadi.
Oyun amacın ne? Arkadaşlar ben bu video dışı elmas reisimizi bulamam. Ama bulabilirim. Neden çıkmıyor bu elmas reis ya? Amacı ne? Oyun şunun arkasından vermesi gerek. Lan beni mi korkutacaksın? Çok ilginç. Ya burada yoksa ya, burada yok gibi ya. Ben şuranın arkalarında var. Hissediyorum bir şey var buraların arkalarında. Arkadaşlar elması görüp de alamazsam. Lan çıkmıyor bu elmas. Düşünsenize arkadaşlar, bir de bunun tam arkasındaymış ama ben almıyormuşum. Hayır ya, ben hayatımda böyle bir işkence reis çekmedim ya. Düz. Ha? Hayır ya. Hayır, şaka mı yapıyorsun ya? Oyun dalga geçer gibi ya. Bir sürü demir buldum. Şöyle bir kazmayı deneyeceğim. Çıkana kadar lan. Düz böyle kazıyorum. Ne bereketsiz bir maden. Bu ne ya? Her türlü şey çıktı. Bir yerlerde lav var. Bir yerlerde lav var. Biz lav sesi şuradan. Ya üstteyse lan.
Elması çok yaklaştık. Dibimizde göremiyoruz. Nereye gittik? Oyuna bak ya. Ya neden böyle yapıyorsun oyun sen? Oyun sen neden böyle yapıyorsun? Amacını da anlayamadım ki. Su da var. Felaket yaklaştım. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Harbi yok. Elmas reis yok. Dur ya, su da geliyordu ama. Ben bu suyu kesmem. Alırım ben bu suyu. Taş mı üretim table nerede? Ya yap gitsin. Bir dahakine alacağım. Üretim table'ı yanıma alacağım. Bir tanecik kova kardeş yaptık. Aldın mı? Aldım. Hayır hayır hayır. Hayır. Oyun. Oyun sen nasıl bir oyunsun ya? Lanet gitsin. Hayır lanet gitsin ya. Heh. Kır şunu, kır şunu, kır şunu.
He. Ne suymuş be. Şöyle. Dur şöyle. Şöyle şöyle. Hayır, o suyu ne koyuyorum? Keseceğim ki ben bunu. Ne nesilmişsin ha? Koydun mu? Niye koyuyorsun? Al suyunu. Demir de bulduk. Ya bence kötü bir maden oldu ya. Ha, aşağı iniyor. Dur dur dur. Ben anlamıyorum ya. Lan! Bura madene düşüyor yine. Dur dur dur, şu demirleri al be. yirmi dördüncü katman. Bizim aşağı of of of. Bereketli bir maden ama şey, hiç elmas yok. Bize de zaten elmas gerekiyor oyunda. Yani yok burada ben daha ne yapayım? Yani burada daha on ikinci katman. Hadi. Hadi lan, buraya yukarıya çıkıyor ya. Yok bence burada. Bir de bir şu kısma gidelim.
Oğlum ne olur elmas çık. Ne olur ya. Her türlüsünden çıktı. Bir çıkmadı. Her türlüsünden çıktı. Ya. Burada da redstone var ya. Üf. Şurayı da şöyle yapalım. Ha, bizim doğru şey kırıldı değil mi? Ben böyle bir şey görmedim ya. Şimdi şuraları da kıralım şöyle. Şurada bir tane elmas çıksın, videoyu bitireceğim. Çıktığı an video bitti. Çıkmıyor. Allah'ın belası. kırk iki tane demir ne demek? Ben kendime set çektim ya. Dur, benim kova vardı. Hayır. Heh. Alayım o su. Nasıl alacağım ben? Heh. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Ben elması bulacağım. Diğer bölümde ben buradan elması bulup elması bulurum. Yukarıya çıkarım arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer üç like atarsanız kaldığımız yerden devam edeceğiz. Video ben sizi beğenmeyi unutmayın. Farklı farklı bir yerde görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.